Oh, let's go, let's go, let's go, let's go.
Bizden biri mi bağlanamadı Türkiye'den? 63 kişi değil miydi lobi?
Alo, benim ses geliyor değil mi buradan? Sorun yok.
Geliyor.
Bu Rozhok bizde değil mi?
Evet, Geçenki gibi.
Bizde bizde.
Tamam, biz gidiyoruz.
Sabo atla Sabo, nereye gidiyorsun? Boxer.
Yaşar.
Efendim?
Araba çıkmazsa bizi de alın karşıya geçerken.
Tamam.
Primorsk inen var mı bizden?
Aslında buradaki kampanta lootlayabiliriz.
Military circle olursa biz direkt geçeriz. Kenarda kutuda bekleriz sizi.
Yaşar Anke'ye sorsana Primorsk iniyorlar mı onlar?
İndik indik.
Primorsk gidiyorsunuz değil mi siz?
He, indik.
Tamam,
Burak sesini duyuyoruz bu arada.
Biz Pochinki'deyiz haberin.
Çık gir yapması lazım Burak'ın ya. Burak şeyden mutelesene kendini Discord'dan.
Yaşar, Ruslar araba alıyorlar tarladan.
Tamam. Dikkat edin.
Hamzi'ye ne oldu lan?
Çarpıldı ama.
Paket dost girdi.
Bizim takımda kimse konuşmuyor bu arada.
Şu an yakın köprüde üyesi alan bizden biri mi? Bizden bir takım mı?
Satok değil.
Tamam, büyük ihtimal Ruslar bunlar.
Biz değiliz, biz değiliz.
Kıyafet giymiş. Kim bu? Bir takım kaptanı söylesin yani bunu. Kimse bunlar. Bizden bir takım bu.
Sonunda çanta.
Kanka tarladan Ruslar araba alıyordu. Oradan da alıyor olabilirler.
Kankacım adamların üstünde kıyafet var. Sıfır hesaplarda öyle kıyafet yok.
Diyamar lazım beyler bana.
Çıkmıyor ki.
Yaşar, biz ofisin oraya alıyoruz iki kişi.
Efendim Ali'ye de söyleyin oğlum biraz.
Circle bizde zaten.
Sadece ben yokum. Herkes var orada.
3 çanta var şu kulübede.
Panter. Gatka'nın üstündeki evleri siz mi lootluyorsunuz?
Evet. Evet.
Tamam tamam. Biri var bizden yanınızda da. Vurmayın ha.
Adamlar bizim köprüden oynayacak herhalde.
Bana daha ağrı çıkmadı.
Oha. Şu çikpeti alayım, lazım olacak kesin. Yamar bulursam mesela falan. Ben bari konuşkan olayım, siz de konuşayım YouTube'a atarsak bunu arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. <laughs> Bir tık ayağım üşüyor ya. Ayağım dondu.
AK var burada benim.
Yamar çıkmıyor.
Var. 110-120 tane.
O yüzden galiba M24 oynayacağız. Haydi bakalım, alıyor muyuz? Avax niye konuşmuyor?
Konuşuyorum.
Konuşuyor da sesi az geliyor. Belki sen duymuyorsundur.
Yavaştan yavaştan geliyor mu 6x'e? Çekme şeyini.
Çektim bile.
Oğlum
Tamam. Tamam, buldum ya.
Buggy al.
Melih sen flare atmadın mı?
Attım abi de gelmedi.
Bu circle'ın kapanması lazımdı zaten.
My bad o zaman.
Biz Ruins'e girdik.
Şimdi nasıl yapıyoruz hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İlk 32 vs 32 genel olarak.
Sesi kapattım ben. Bir şey olursa söylersiniz.
Galiba şu Pochinki'nin tepesini alacağız şimdi. Adamlar kıyafetsiz, biz kıyafetliyiz. Ben size anlatayım. Benim de bildiğim bu kadar zaten. <laughs> Hadi bakayım, let's go.
Kişinin aracı yoktu, kaldı arkada.
Biz şu tarafları alıyoruz. Aşağı tarafları, sol tarafları biz alıyoruz. Onlar da yukarı sağ tarafları alıyor diye biliyorum.
Kampan dolu beyler. Tatok kampan dolu.
Bu şekilde devam edeceğiz. Anlayabilmek için onların kıyafeti yok. Bizim kıyafetliyiz.
Kampan dolu beyler.
Şimdi yer almaya gidiyoruz.
Desteğe gelelim mi?
Altı kampan dolu. Gel gel.
Gelelim o zaman.
Cerebrum.
Tamam, biz de geliyoruz.
Kiliseye mi geçiyoruz?
Bir tane düşüğümüz var. Sıkıntı yok.
Dur burada.
Seyfin güzel yerindeyiz.
Ivy basabiliyor musun buraya? Tepede.
Neredesiniz siz?
Biz Pochinki'nin hemen üstündeki kampandayız. Onun altında var ya. İki tane kampan.
Tamam, biz oraya doğru geliyoruz. Nerede dolu?
Aha, bir kişi düştü onlardan. Let's go, let's go, let's go.
8 kişi falan var.
Kampandın üstünden oynuyoruz biz. Pochinki tarafından oynuyoruz.
Biz de şeyin oraya gidiyoruz.
Kampandın üstündekiler sizsiniz değil mi?
Biziz.
Hakan geliyor.
Gördük sizi.
Hangi takım kaptanımız?
Burası kalabalık. Pochinki kapı şeyde geldi. Pochinki bizden.
Güzel.
3 katlı var bu.
3 katlı mı?
Miniyle bize sıkmayın beyler. Miniyle bize sıkan var.
Beyler Pochinki dağındakiler bizde.
Red Zone'a gideceğiz ya.
Yok yok. Oraya kaldı.
Abi Red Zone'a ölmeyelim ya.
Yanımdan gelme oğlum.
Kanka hala sizin oradan bize sıkan var bak biz
Bir şey diyeceğim.
Beyler çıktı.
Bir daha birden.
Pochinki Dağı'nda biz yokuz.
Korna basıyorum. Önümüzdekiler sizsiniz değil mi?
Emre. Onlar şey.
Evet, bizimkiler info veriyor ya Discord'da.
Oğlum ne güzel kastı lan.
Bak sabahtan burada bağırıyor.
Ben kaldıramıyor muyum bunu?
Bunlara yardım geliyor.
Onlar bizimkiler şu an.
Adamı kaldırın buradan.
Onlar kıyafetli, onlara sıkmayacağız.
Şu an son durum infosu alabilir miyiz?
Şu an hala fight değil. Adamlar kampanda sıkıştı. Ama yaklaşık 10 kişi falan var.
Garajlı ev dolu.
Beyler headshot.
Geldik biz zaten yanınızda.
Hayır, arkaya gidiyorsunuz.
Tamam, arkaya dönüyoruz biz o zaman.
Tamam dönün siz.
Ali biz nereye gelelim?
Kanka siz bir tarafı takılın ya.
Burayı çok hızlı bitirirsek var ya çok iyi başarız.
Aynen.
Motorlu adamlar geliyor aşağıya kampanda.
Ya 3 katlıyı bitirirsek çok rahatlarız.
Çatıya çıkıyor.
Şu SKS'yi bitirmemiz lazım.
Ruins'in İ harfinin altındaki yerleri
Ben motor gördüm.
Biziz, biziz. Ruins aşağısı biziz. Ruins aşağısı. Evet.
Beyler yavaştan.
Forever koş, forever. Gelin abi.
Gelelim mi direkt kafaya?
Hayır hayır. Bir tarafı.
Tamam.
O naktı bir tane.
Çok hareket oluyor burada. Bunlar bizimki. Oğlum. Let's go be.
Abi evlere gidelim. Evde bomba var beyler. Çıkmayın.
Uzaktan tutacağım.
Evin içi nak beyler. Evin içinden garajlı evden bir nak var. Garajlı evden bir nak var.
Kıyafetsiz var 85'te.
Hadi beyler helal.
Abi evi bombalamayın artık. Abi, evi bombalamayı kesin.
Gelsene, bu yanımdaki kimse evin yanında yanıcı tam benle gelsin.
Kanka bitmedi mi burası ya? Bitti galiba.
Kanka üstte bir var. O bitti.
Tamam burası bitti abi. Bitti bitti.
Tamam kaldırıyorlar kaldırıyorlar.
Nice, nice.
Tamam.
Elinize sağlık beyler.
Bizimkiler binayı bombardımana tutuyorlar şu anda. Binayı bombalıyor bizimkiler. Bir kişiyi düşürdüler. Freeze düştü. Lazy Drop'un da canı çok az. Lazy'nin canı çok az. Evet, Lazy'yi de düşürmeyi başarıp binayı tamamen kontrol altına alıyorlar ama yanlarındaki binada iki oyuncu daha bulunuyor şu anda. Yukarıdan Ruslar baskıya gelmeye çalışıyorlar. Baskı kurmaya çalışıyorlar. Bu arada Henki Çeh 9'da düşürmeyi başardı. Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Bir oyuncu kaldı evin içinde. Hadi.
Bir molotof geldi binanın içerisine. Visage tek başına içeride kaldı ve molotofla yanmaya başladı Visage. Visage'ı da bitiriyorlar bizimkiler. Bravo çocuklar. Güzel bir şekilde temizlediler Rusların bulunduğu bu compound'u ve kayıp vermedik sanıyorum ki.
Ali biz nereye gelelim?
Kanka bilmiyorum ki. Ne yapalım?
Çıktık Pochinki'nin orada.
Kafalar çok karışık.
Harbi biri bize söylesin.
Al al.
Abi spotları alalım. Spotları alalım.
Ben şu an hiçbir şey anlamıyorum. Zaten anlamayı da beklemiyordum. İlk maçım.
Biz Ruins'in S harfinde duruyoruz o zaman tepede.
İlk 32 vs 32.
Bunları
Sıkıntı yok. Discord'da konuşuyoruz. Discord'da takım kaptanları konuşuyor sadece.
Ali Pergel direkt.
Oyun içinde de takım olarak konuşabiliyoruz. Oyun içi konuşuyoruz 4 kişi. Diğer olarak takım olarak.
Oynarız orada.
Bir takım sadece kırmızı tek katlı eve girebilir abi.
Tamam, biz pergele atıyoruz o zaman kendimizi. En azından tutturalım.
Hala 49 kişi yaşıyor. Çoğunlukla onlar kaybetti diyebilirim.
Sushi'nin üst tarafındaki evleri biz direkt alıyoruz.
Biz Pergel'deyiz.
Tam onları direkt Pochinki Dağı'nı ve şey tarafını bırakalım. Militerden geliş yollarını bırakalım.
BLT takımı şu an Ruins'in bir aşağısındaki compound'da. Gelen takım olursa ona göre
Samatlı burada kulübede kal.
Tamam abi.
Dikkatli gelsin yani.
Tatok Pergel'de şu an.
Emir.
Map'e göre sağ takım var şu an.
Tatok yanındayız biz.
Diğerleri de zaten Ruins'in altında.
Aynen aynen.
Bu durumda Türk oyuncular hızlı bir şekilde tekrardan toparlanıyorlar. Rus oyuncu Baykal'la birlikte çok yakından geçti Baykal bizimkilerin. Henüz bizimkiler fark etmedi tabii ki o tek başına giden motorluyu. Bizimkiler hızlı bir şekilde yeni bir yerde alanın ortasında hakimiyet kurmak için alanın ortasına doğru bulunan compoundlardan bir tanesini hemen kapatmayı başardılar. Ruslar şu anda daha geniş bir rotate atmaya çalışıyorlar. Türk oyuncularla karşılaşmamak adına alanın dışından bir rotate gerçekleştiriyorlar Ruslar şu anda. Türk oyuncular alanın ortasında bulunan compoundlara yayılmış durumdalar. Rusları buraya almak istemiyorlar. Alan dışarısında bırakıp onları zor durumda bırakmak istiyorlar. Şu anda alan Türklerin avantajına bir kez daha.
Arkadaşlar çok bölmeyeceğim. Uzun uzun atacağım. Böyle bir bayağı bir atarım. Bak şu an 26 dakikadır oynuyoruz biz.
Info veririz.
Ben de ortalama 20 dakika falan olarak atarım. Çok bir konuşmayacağım. Çünkü ben de ne diye anlatacağım bilmiyorum. Oyun yani.
Pochinki'nin tepesi dolmuş.
Oynuyoruz.
Pochinki'nin şeye doğru, Gatka'ya doğru.
Siz orada tek takım mısınız?
Biz de varız, biz de varız. Arkalarında biz varız. Kafa gelirse biz direkt şey yaparız. Emir kafa gelirse info ver direkt.
Tamam. Tepesine gelmiş. Red Zone'un verdiği tepe var ya.
İyi yerleşmiş.
Şuradalarmış.
Beyler biz gelelim mi desteğe bir yere?
Siz neredesiniz?
Desteğe gelelim mi? Biz Ruins tepesindeyiz hala. Burada bir grup vardı ya.
Kalabilirsiniz HS.
Bak Ruins'in tepesinde hani
Kal.
Kim lan bu?
İki tane tekne var ya, orada da adam var mı?
Yok.
Biz o zaman hala kalıyoruz burada.
Sakın lan.
Yani dediğim gibi zor, birbirlerimizi ayırt etmek zor.
Abi safe bizde.
Onlar çıplak kıyafet.
Pergel'e geçelim abi, biz de gelelim.
Bak mesela şurada biri var, bu bizden.
Abi biz de Pergel'e gelelim abi o zaman.
Kıyafeti var.
Sağını soluna, Pergel'in içine değil.
İki Pergel'i de kapatalım bu arada.
aynen. Aynen.
Şu an biz sağdaki Pergel'de iki takımız. Tatok'la Seven Up.
HS takımı Ruins'teydi ya. Pergel'in altında compound var. İlla ki biliyorlardır. Pergel'in altındaki compound'a geçsinler, adamlar dağdan bizi oynayamaz.
Pergel'in önündeki tahta kampantlarda kim var?
Korna çalarak geldik abi.
Sarı evlerde.
Okey.
Pergel'in solundaki kampanda biz geldik. Büyüye mi geçelim mi?
Tamam.
Adam vurmak istiyorum bu arada.
Kapatın.
Tamam.
Bu Oğaz'da gelen sizsiniz değil mi?
Aynen.
Motor, bu <laughs> kim oğlum?
Bir şey diyeceğim, çocuklar oynuyor bu arada. Dağdakiler.
Nereden oynuyor?
Pergel'in arkasındaki kırmızı evlere 4-5 araba kafa attılar.
Oğlum bunlar bizden diye.
Alta doğru.
Bayağı oraya
Military doğru şey.
Pergel'in altındaki kırmızılar dolu beyler. Ruslar geldi. Büyük kampanta
Şuraya kafa attılar arkadaşlar.
Tatok bizle beraber bir tık
Evet abi,
Aynen.
Pergel sonuna gelin.
Evde fightlıyoruz. Pergel'in solu.
Aynen.
Ali desteğe geliyoruz bir tık.
Şunları, şu evleri aldılar. Şu sarı evi, sarı şeyliği. Adam bizden.
Ruslar Pergel'e kafa attı.
Ruslar Pergel'e kafa attı. Ruslar Pergel'e kafa attı.
Oğlum anlaşılmıyor ki lan. Kim kimden?
Birbirimize sıkıyoruz ha. Nerede oğlum adam? Aa burada burada burada.
Pergel'e geldi ya.
Sol pergel.
Beyler kulübe. Pergel'in içindekiler destek.
Arap Yapmayın.
Ne oluyor oğlum?
Sol pergel dolu abi. Karşı
Tamam, sıkıntı yok. Sol Büyük compound tarafı bir tık yoğun, dikkat.
Kazaren Cerebrum vurdum.
İşte dedim ya hiçbir şey anlaşılmıyor diye. Kim geldi, kim kimden?
Kulübe dolmuş kulübe.
Kulübeyi doldurmuşlar.
Ya bizim AVM'yle sıkıyor ama bizden bilmedim.
Bunlar bizden.
Helal.
Helal helal helal.
Kas kaldı.
Kulübe bizden değil mi?
Tepeden oynuyorlar, tepeden.
Dirili, dirili üstünü çıkar. Bizden sen dirili.
Dediğim dağ var ya, oradan iniyor.
AVM'li bizdense gerisini çıkartsın kanka.
Abi şu bina ne oldu? Şu. Mavi. Düştü. 145'teki.
Sol pergel Adamlarda böyle.
Helal, helal.
Kaçarım oğlum M24'ümden.
Sol anı değil mi? Sol anı.
Aynen sol pergel.
Onlar giremeyecek seyfe.
Şunu çekebilir miyim ya? Öldü bile. Çok iyi. Gözükmüyor ki otlardan çok bir şey.
En aşağıda ormanda iki kişi biz koşuyoruz.
Pergenin arkasında kırmızı evde bir smoke var. Bizden mi? Bir sorsana.
Smoke da var G'de.
Kırmızı ev smoke dolu mu? Bizden mi yani?
Bayağı az kişi kaldı bunlar.
Beyler smoke'lar çok kalabalık.
Aynen.
Bu arada bura gaz dışı, şu an oynamamam gerekiyor. Döneceğim.
Haydi beyler.
Tahmini kaç kaldı bunlar?
Basalım basalım basalım. Fazla yok.
Basıyoruz basıyoruz basıyoruz.
Sağ tepeden birisi iniyor bak. İki kişi yok. Onlarla birlikte basın.
Biz onları biz.
Hiç nefes aldırmayın. Onlarla birlikte basalım direkt.
Ali Arkamızdan takım girebilir.
Göremiyorum ki neredeler.
Ben gitmedim zaten.
O ölü.
Bitmek üzere ya. Fazla yok. 10 kişi var yok. Bu gelen Ne gibi?
Neredesiniz lan?
Bitti bitti. Safe'in altı bitti böyle.
Solumuz geldi. Arkamızdan geldi adamlar beyler.
Gatka geliyor, Gatka.
Aynen Gatka geliyor. Raşit
Bir tane daha Rus öldü. Arka taraf büyük ihtimal temiz.
Smoke neci?
Biz değilse de fazla kişi yok.
Pergeli almışlar, pergeli almışlar kanka.
Pergeli beyler. Pergeldiler.
Büyük ihtimal onlar son.
Onlar son olabilir.
Şurayı almışlar arkadaşlar.
Şu sol pergel.
Soldaki pergel.
Şurayı almışlar.
Var ya,
Sağdaki pergelin içindekiler oraya doğru bir tık yükselin.
Şurayı almışlar.
Burada nak var bak yolda. Sağsında.
Geliyorum bekleyin.
Oynuyoruz. Yanımızdakiler pergeldekiler beraber.
Allahu Ekber.
Kanka içeriği bombalı.
Saldırın. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Göm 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 göm.
Allahu Ekber.
Oğlum adam göreyim lan.
Ruslar şu an açık arazide alana doğru koşmak zorunda kaldılar. Ve Rusların gözünden birazcık izleyelim olayı. Çok zor bir durumda kaldılar. Her yere smoke yolu yapsalar da çok fazla kişi ateş ettiği için, çok fazla kişi tarafından darlandıkları için bu arada Pep'ler ilerlemişler. Gidecekleri rotasyon bölgesini tutmuşlar. Rusların şu anda çıkabileceği herhangi bir yer kalmadı. Şu anda Rusların çıkabileceği herhangi bir yer kalmadı ve Rus oyunculardan sadece 4 oyuncu kaldı dostlar. Sadece ve sadece 4 oyuncusu kaldı Rus oyuncuların. Şu anda Feytan fark etti Kroskov'u.
Feytan'a var gücüyle saldırıyor bizim çocuklar. Var gücüyle darlıyorlar Feytan'ı. Üstüne koşuyorlar. Hücuma çıktılar şu anda. Evet, dört bir yandan, dört bir yandan hücuma çıktılar. Geriye kalan Rus oyuncuları bitirmek için Türk oyuncular. Ama arkada kalan iki Rus oyuncu Türklere zor anlar yaşatıyor hala. Şu anda Ryzem tek başına 22 canı kalmış. Bizimkiler hücumu orada bitirdiler, oradaki iki oyuncuyu. Ve diğer tarafa doğru dönüyorlar şu anda. Ruslardan iki oyuncu Türklere zor anlar yaşatıyor burada. İki oyuncumuzu düşürmeyi başardılar. Savaronna'yı düşürmeyi başarmışlar. Javis'i düşürmeyi, pardon Ninja'yı düşürmeyi başarmışlar ve öldürmüşler. Şu anda iki Rus oyuncuya karşı 29 tane Türk oyuncu etrafını sarmak için seferber oldular dostlar. Ve şu anda Pep takımı bu iki oyuncunun etrafına doğru koşturuyorlar. Ve geri kalan herkes var gücüyle bu iki oyuncunun etrafını sarmak için arkalarındalar. Bu arada Evo, bizimkiler Evo'yu düşman sandılar ve ateş ettiler. Ama Evo bir kişiyi düşürmeyi başarıyor. Tek bir Rus oyuncu ayakta kaldı. Şimdi tam sırası basmanın dostlar. Tam sırası çocuklar. Evet, bizimkiler 20-25 kişi geliyorlar. 20-25 kişi daldılar içeriye. Araçla ezerek bitiriyor. Araçla ezerek son Rus oyuncuyu da düşürmeyi başarıyor bizimkiler. Ve geriye tertemiz bir win kalıyor. Motosikletle son Rus oyuncuyu da ezerek oyunu bitirmeyi başarıyor bizim çocuklar. Tebrik ederim çocuklar. Bravo. Çok iyi oynadınız bu arada. Süpersiniz. İlk oyunun galibi Türkiye takımı oluyor.